Bu masajı her gün 5 dakika süreyle yaparsınız. Romatizma ağrılarını dindirir, romatizma hastalarını iyileştirir arkadaşlar. Ayrıca bu sayfamın üstünde YouTube kanalımın linki var. Onu basarak abone olabilirsiniz. Sizge faydalı olan masajlar ve hareketler var. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sağlıklı kalın, takipte kalın.
Romatizmanız varsa arkadaşlar her gün 15 dakika bu masajı yapın. Ağrısını dindirir, iyileşmesini sağlar arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Paylaştığım videolar birbirinden yararlı, birbirinden faydalıdır. Arkadaşlarınızla paylaşın, herkes bundan yararlansın. Gördüğünüz bu noktanı her gün 15 dakika süreyle masaj yaparsınız. Diz kireçlenmesi, romatizma ağrıları, romatizma hastalarını iyileştirecek ve önleyecek arkadaşlar. Devam için takipte kalın, sağlıklı kalın. Teşekkürler. Gördüğünüz bu masajı her gün düzenli olarak 5 dakika yaparsınız. Romatizma ağrılarını iyileştirecek ve önleyecek. Diğer videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizge faydalı olan masajlar ve hareketler var. Sağlıklı kalın, takipte kalın. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Bu masajı her gün düzenli olarak 5 dakika yaparsınız. Sinovit hastalığını iyileştirir ve önler arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalıma abone olup burada faydalı olan bilgilerden yararlanabilirsiniz. Arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Takipte kalın, sağlıklı kalın.
Gördüğünüz bu 5 noktanı her gün 20 dakika süreyle masaj yaparsınız. Topuk dikeni ve topuk ağrısını iyileştirir arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup oradan faydalı olan videolarını izleyebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bu masajı haftada 3 defa, her defasında 30 dakika yaparsınız. Bacak ağrısı, topuk ağrısı ve topuk dikenini iyileştirir ve önler. Diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma abone olup orada sizge faydalı olan masajları, videolarını izleyip faydalanabilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Sağlıklı kalın, takipte kalın.